Herkese merhabalar. Size güzel bir müjdeyle başlıyorum inşallah. Burası içinde bulunduğumuz yer Köşk Medrese. Yıllardır buranın restore edilmesiyle ilgili talepler vardı. Burayı Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Bize devrettiler. Biz de hızlı bir şekilde Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in vereceği katkıyla birlikte, maddi destekle birlikte, belediyemizin de katkısıyla restore ediyoruz. Dolayısıyla Köşk Medrese tekrar eski günlerini inşallah anacak şekilde hayata geçiyor. Kültür ve sanatın merkezi olacak. Burasının önemi şu, burası Alaeddin Eretna tarafından, Eretna oğulları döneminde Moğolların işgalindeyken Kayseri kurtarılmış ve e, onun döneminde zulüm bitmiş ve burası yapılmış. Doğa Hatun, Eretna, e, Alaeddin Eretna'nın eşi, işte bu gördüğünüz türbede e, kendisi yatıyor. Bu türbede kendisi yatıyor. Daha sonrasında Eretna Beyliği e, kapandıktan sonra, bittikten sonra Selçuklular döneminde burası farklı amaçlarla da kullanılmış. En son e, Kurtuluş Savaşı sırasında kışla olarak da kullanılıyor. E, burayı birçok tarihçi restore edilmesiyle ilgili talepleri vardı. Biz de şu anda başladık. İnşallah bu yılın sonuna burası restore edilmiş bir şekilde sizlerin ziyaretine açılacak ve kullanılacak. Kayseri'de ismi bilinmeyen, belki e, unutulmuş gibi düşünülen ancak en önemli eserlerden bir tanesi. Mahalleye de ismini veren e, Köşk Medrese inşallah Melikgazi Belediye'miz tarafından Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'in de desteğiyle inşallah e, burası restore edilmiş olacak. Burası birçok e, sergiye, e, programa inşallah ev sahipliği yapacak. Gördüğünüz gibi üstü açık, avlulu, ortasında türbe olan çok harika bir eser. Öncelikle çevresinin e, yalıtımını sağlayarak e, daha sonrasında da içinin tadilatları şu anda başladı. E, orijinal eseri ortaya çıkartarak başlayacağız. Daha sonrasında dışının çevre düzenlemesiyle burası tamamlanacak ve bu yılın sonunda inşallah sizlere e, ziyarete açılmış olacak. Hayırlı olsun diyorum. Cenab-ı Allah geçmişlerimize rahmet eylesin. Moğolların işgalinden e, Kayseri'yi kurtaran ve burayı başşehir yapan Alaeddin Eretna'nın ve burada yatan e, eşi Doğa Hatun'un mekanı cennet olsun diyorum. Kayserimize, Melik Gazi'mize, tarihimize hayırlı olsun diyorum.